Ana telefon.
Ana telefon çalıyor. Alo. Ne? Temizlik mi var? Temizlik işi mi var? Ee, kaç paraymış?
Kaç para kaç para onu sor, kaç para.
Hmm, çok fazla. Ee, temizliği nerede yapacağız?
Neresi?
Nerede? Backrooms mu baba?
Ne diyor ya Backrooms'muş? Oğlum alo abicim, can güvenliğimiz var mı? Sıkıntı olmayacak değil mi? Ha terk edilmişmiş Yusra, terk edilmiş.
He, terk edilmiş.
Tamam abi hemen geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Backrooms işi geldi. Ay bak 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 bak. Buraları böyle temizleyeceğiz mi? Ee bir dakika bir dakika bir dakika bu taraftan git diyor. Hmm. Bunlar çöpmüş. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Backrooms'u temizleyeceğiz. Buradan çıkacağız.
Evet.
Hiçbir sıkıntısı yok gibi. İnşallah diyelim bunları. Bunları alabiliyoruz mu? Oğlum hepsini aldı.
E baba buralar daha da pis oldu.
Ya yiyoruz yiyoruz. Tamam bunu neyle yapıyormuşuz bunu? Şöyle çekebiliyormuşuz üstüne. Tamam. Şimdi bunu pis olan yerlere götüreceğiz. Buraları temizleyeceğiz. Müthiş bir iş ya. Vallahi süper ya.
Ne?
Evet arkadaşlar bir sonraki bölüme geçtik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım burada ne olmuş böyle? Ne anlatıyorsun koçum? Burayı temizleyeceğiz. Farkındayım. Farkındayım her şeyin.
Evet.
İnşallah başımıza bir şey gelmez. Oğlum koçum şunu şöyle indir bakayım. Tamam şunu şunun içine tamam. Yusuf'um düzgünce temizleyelim evladım, tamam mı? Bir sıkıntı çıkmasın.
Tamam.
Duvarda... Bismillahirrahmanirrahim oğlum bu ne?
Ne?
Ne çizmişsiniz la duvara?
Evet.
Oğlum böyle saçma hareketler yapmayın, gözünüzü seveyim. Bak şu ikisini hiç düşürmeden hadi be.
Evet ya, o ne öyle?
Oğlum o ne ya Yusra ya.
Baba ben
Korktum.
ben pislikleri şey yapacağım.
Şuraları bir güzel temizleyelim. Evet aldığımız işi hakkıyla yapmamız gerekiyor.
Evet. Öyle yapmamız gerek yani.
Temizle koçum. Küçük item diyor topla diyor. beş tane.
Arkadaşlar siz büyüyünce ne meslek yapmak istersiniz?
Tamam. Evet beş tane.
Yorumlara yazın.
Biz backroom temizlikçisiyiz. <laughs> Small itemleri topladık tamam.
Hayır. Ben ben ya, ya doktor olacağım ya da YouTuber'lığa devam edeceğim.
Şunu şuraya koy.
Bilmiyorum.
Şöyle şöyle at tamam. E beş tane küçük temizledik işte. Bu ne? Bunları alacağız.
Hiçbir şey görmüyorum ki.
Çevir çevir koy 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 koy. İnşallah burada sıkıntı çıkmaz. Şu küçükleri topla Yusra. Küçükleri topla kızım. Şunu da at.
Ha, ben buralar...
Tamam. İçine doldu. Evet inşallah sıkıntılı bir durum olmadan şurayı temizleriz.
Bunlar ne?
Böyle ufak.
Evet.
Ne oluyor la?
Işıklar kapanıyor.
Yusra.
Baba sen çöpleri al.
Bir şey topladıkça sıkıntı oluyor. Farkında mısın? Tamam koçum sen yerinde dur Allah aşkına. Şöyle koy şunu. Şunu şöyle getirelim şuraya. Tamam şurada dursun. Onu da oraya koy. O ne ya? Ey devrildi. Tamam oğlum yerinde dur ya.
At bunu at. Heh.
Bak tuşlar işe yarar mıydı acaba?
Ben buraları temizliyorum baba.
Bunları topluyoruz ama.
Ben buraları temizleyeceğim.
Yusra suları te- şu etrafı şuraları bir temizleyelim kızım şöyle bir.
Bu.
Ama gene iz kalıyor. Duvarın ıslaklık izi mi acaba?
Hayır o, evet ıslaklık izi o kuruyor.
Herhalde o kuruyunca geçiyordur değil mi?
Evet.
Bak! La! Kamera var burada.
Kamera var. Kamerayı ıslat.
Su geçirmez yapmışlar. Şu duvarları bir temizleyelim evladım. Hadi canım.
Ya keşke kıyafetimi orada renkli yerle değiştirsem.
Şunu şöyle çevirebiliyoruz. Aynen böyle daha güzel. Çok iyi gidiyoruz. Bismillah. Yapma bak, ben bunu biliyordum işte. Ben bu işi almayacağımı, almamamız gerektiğini biliyordum. Ne oluyor Yusra, çık oradan.
Aa, öldüm.
Yusra. Nasıl öldün? Nasıl öldün?
Sapladılar bana.
Bu ne? Bu ne? Yusra'yı kurtarmam lazım. Yusra'yı kurt... Aa, kurtuldun. Ölme, beni kurtar.
Nasıl kurt... Ya.
Yusra ne yaptın ya? Arkadaşlar. Bir dakika, o bir rüya mıydı? Oğlum bu ne? Yusra ayağa kalksana kızım. Yusra dans ediyor yerde. <laughs>
I like 'em big. I like 'em chunky.
Ah, ah kızım buradaymış.
Ben buradayım ki.
La bunlar ne? Bu da benim bak. Yerde oynuyor bak yerde. <laughs> Oyuna bak ya.
Poposu oynuyorum.
Tamam neyse temizleyelim, biz işimize bakalım. Böyle ufak tefek şeyler olur ya. Allah Allah. Her iş her işin bir zorluğu vardır ya.
Backrooms burası ya. Backrooms vallahi bak.
Bedava yapacak değiliz ya bu iş. Sıkıntıları da olacak tabii ki. Koy şunu şöyle. Bu ne ya? Sigaramış. İyi. At şunu. Şunu da topla. Tertemiz yaptık ya maşallah bizi. Şunu da saksıyı da temizle. Hiç gerek yok. Oğlum yerinde dur Allah aşkına ya. Zaten ortam gerilmiş. Şu boyayı al.
Yerinde dur.
Arkadaş şu garip grup şeyleri niye çizdiniz? Şöyle bir temizliği ver bakayım koçum. Şöyle bir temizle. Bak Nazi.
Sonra biz temizliyoruz zaten.
Nazi işareti yapmışlar.
Ne işaret yapmışlar?
İnşallah bir daha ölmeyiz. Nazi.
Nazi ne?
Alman. Şuraları bir güzel temizleyelim. Yusra duvarları bir güzel yıka kızım. Hadi. Paranın hakkını verelim bak ya. Adam bize para verecek.
Gülleri saymışlar burada.
Tertemiz oldu baksana. Oh oh tertemiz. Burayı biz temizleyince biri sinirleniyor gibi ha.
Evet, temizlemeyin diyor.
Sanki burayı temizlerken bir olay oldu gibi.
Evet, olay oldu.
Oldu gitti. Ben de numara yaptılar zannettim. Tamam kapat koçum şunu.
Home and sweet home.
Şunu getir.
Bu ne demek?
Şu arabayı bana versene bir. Allah! Yapma! Kaç. Bir şey oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yarabbi. Su tut su tut su tut tut. Ne attı ne attı? Kaç çık oradan pat. Yusra gene öldük ya. Adam nasıl söylüyoruz biz? Parçaladılar.
Herhalde biz de temizleyeceğiz. Kendimizi de temizleyeceğiz baba.
Şunu da atalım çöpe.
Baba kendimi havaya aldım.
<laughs> Ben de aldım kendimi havaya.
<laughs>
<laughs> Havada uçuyorum.
Çöpe attım.
Çöpe atalım. Hızlı temizlemeyince olay çıkıyor burada.
Bir de baba aletimiz de oluyor.
Hemen temizle. Şunları atabiliyoruz mu içine?
Aletimiz de düşmüş.
Anam onu da atıyoruz. Şunu şuraya koy. Ya yerinde dursana, seni kim oynatıyor bu kadar? Şunları topla, küçük aletleri. Tamam. beş tane topladım. Şunu at. At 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 çöpün içine. Yusra toparlıyor mu kızım?
Evet.
Be Allah bak beni uğraştırma ha. Hadi şuraya toparlayalım.
Şurayı toparla. Şöyle fırlat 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 çöpün içine. Allah aşkına ya. Bu ne oğlum? Bilgiler var burada. Hepsini yok ediyoruz. Burada bir şeyler olmuş ama bizi ilgilendiren bir durum yok.
Evet.
Biz ölmediğimiz sürece buradayız. İnşallah ölmeyiz. Yerde de yedek silahlar var ha. Yedek silah dediğimiz şeyler de arkadaşlar su tabancaları.
<laughs> Evet.
Yani o kadar mouse. Vallahi geç kaldık, hızlı ol. Hüseyin yerle kanları temizle kızım. Şiş kebap yaptılar bizi resmen ya. Temizler misin? Aa, aşağıda yüzde ellisi, yüzde elli altısını temizlemişiz bak. Şunu şöyle temiz çevir, böyle daha güzel kullanıyorum bak ben. Oo. Yüsra yüzde elli sekiz. Yüzde elli dokuz. Tamam. Şunu da al. La hepsini yere attı ya. La hepsini yere attı. Bismillah, bu ne? Bak. Yukarıdan düşen buraya mı geliyor? <laughs> Backrooms'a düşenler buraya geliyormuş.
Ne?
Şunu da ver koçum, şöyle at. Şunu ver hemen hemen. Bitiyor ya, bitiyor. Bir şey kalmadı. Şunu ver. Arabayı ver. Yusra'ya bakın arkadaşlar. Harıl harıl iş yapıyor. La burada bir daha var.
Kim?
Yusra şuna bak. Şunu şöyle. Aa.
Düz çevirsene.
On numara. Allah. Allah. Yusra yanımda kal kızım. Bir şey geldi. La bir şey attı, patlayacak. Ay gene öldüm. Yusra köşedeydi. Bu ne?
Ne? Ne köşedeydi?
Sen köşede havaya uçtun. <laughs> Arkamdaki kim?
Tatum gelmiş. Tatum ne?
Yusuf. Bu ne ya? Abi bir gram ilerleyemedik şurada ya. Devamlı ölüp duruyoruz. Şunu at içine. Şunu at. Şunu da at. Yusra. Bak demin daha iyiydi kızım. Şimdi daha kötü gidiyoruz. Hadi. Toparla seri seri. Arkadaş kısır döngü gibi oyun ya. Şunu atar mısın koçum içine? O attım ben miydim sen miydin? <laughs> Arkadaşlar yani en içim oyunmuş bir şöyle bak düzgün bir set. Abi düzgün, hızlı bir şekilde, hızlı.
Baba okları da temizleyecek miyiz?
Yusra temizle işte ya. Okları temizleme. Oklar yol gösteriyor. Şöyle bak, böyle yapacaksın bak. Bir kere bir kere. O zaman on saat üstünde uğraşma şunu. Zaten ölüp ölüp duruyoruz. Bir de onları temizlemekle uğraşıyoruz. Çıkamayacağız buradan.
Evet ya.
Şu duvarları temizleyelim. Her yer gene kan oldu ya. Şurayı alalım koçum. Şöyle aşağıdan.
Biz havada mı ölüyoruz acaba yoksa havada normalde kalmıyor.
Bence havada bizi döndürüyorlar. <laughs> Gene geliyor. Ya oğlum hadi. Yusra temizledikçe geliyor.
Sahne mi var baba?
Ne?
Sahne mi var?
Yusra yüzde yetmişi, yetmiş üçü, yetmiş dördünü temizlemişiz. Temizle. Yerdeki pislikleri bırak. Duvarları temizle. Duvarlar çok hızlı artıyor. Hadi bu bölümü de kurtulalım artık. Temizle, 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 temizle. yüzde yetmiş dört.
Temizliyorum.
Çok iyi bitti burası. Tamam.
Evet.
Şurayı temizle. Tamam, burayı temizlersek herhalde. Bakayım. yüzde yetmiş altı çok iyi. Çok iyi, çok güzel, çok güzel. Buradan çıkalım lütfen ama ya. Ömür boyu burada mı kalacağız?
Daha üç chapter var baba.
Temizle Yusra, yüzde yetmiş yediyi temizledim. Bak şunları temizle güzel bir şekilde, tamam.
O sadece backrooms mu yapacağız? Ha bu backroom sadece bir bölüm mü?
Bilmiyorum kaç bölüm. Bizim burada kurtulmamız gerekiyor. Sadece onu biliyorum ben. Yüzde yüzde yetmiş dokuz. Yusra seri ol. Hadi kızım temizle bir yerleri artık. Al işte ben sana ne dedim, hızlı ol dedim. Ben temizlemeye devam edeceğim. Duvarlar gitti oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli aleyhi seyyidina Muhammed. Seyyidina Muhammed. Bir şey attı bana. Bomba attı, patlama. Patlama, patlıyor. Patladı. Bana geliyor mu? Bu el ölmek istemiyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Duvardan çıktı. Bana geliyor. Şöyle zıplayayım. Çok iyi. Geliyor. Gelme.
Arda sıkıştı.
Öldürmeden bizi bırakmayacak herhalde. Kaç. Kaç. Top attı gene. Tamam sakin ol. Ölme. Ölme. Oo neydi? Oğlum top atıyor birisi. Şunları ıslatalım. Aa bak.
Onları yıkamadığımız için öyle oldu.
Aynen. Bunları yıkayacağız şimdi, tamam. Arkamda bir şey yok eminim. Ay çok kötü zıpladım.
Hmm.
Gitti gitti gitti. Silince gidiyor.
Gitti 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 gitti. Heh.
Vallahi gitti. Toparla toparla. Yüzde seksen bir. Çıkacağız ya. Beni üzme, beni üzme. Çabuk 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 çabuk.
Bu odada bir şey kalmadı. Heh, kan kalmış burada.
Çok güzel çok güzel. Onlar elleme, onlar elleme. Sadece bunları toparlıyoruz. Çok güzel. Tertemiz oldu. Tertemiz. Şurayı temizle. Çok güzel yapmışız ya. Bak şurada ayak izi.
Orada baba bir mouse bire basıp mouse ikiye basınca ardı ardına böyle böyle yapabiliyorsun.
Bunu temizleyince artma yapıyor mu? Artma yapıyor. Yusra her yeri temizlememiz lazım.
Takmıyor.
Çok özür dilerim.
Basmak zorunda kalmıyor mouse bire ve mouse ikiye basınca ardı ardına.
Ben basmak zorunda değilim şu an zaten. Aynen bırakıyorum kendi temizliyor. Yusra hemen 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 hemen. Çok iyisin, çok iyisin. O, o, o gelen şeyden kurtulmak için onu da suyla ıslatmamız gerekiyormuş.
Evet, ben onu ıslatayım hemen.
Tövbe yarabbim, okunmuş su gibi. Zemzem suyu sanki.
Nerede?
<laughs> Şurayı da temizle.
Okları da silelim.
yüzde doksan beş çok güzel. Gittik ya, kurt bitti bu kadar. Bitti ya, Allah Allah ya. Tamam şurası kaldı. Evet.
Bir kere daha temizleyecek miyiz bir yerlere?
Bitti. yüzde doksan dokuz bir yerde bir şey var. Şurası. Şurası kalmış.
Aa, orası su.
Yusra nereye kaldı? Oh be! Çak çok iyiydik ya. <laughs> Bakayım.
<laughs>
Bir sonraki bölüme mi geçirecek?
Bakalım.
Kapı kapandı ya. Bakayım kıyafet alabiliyoruz mu?
Welcome back, cleaner. You did well erasing our motto.
Tekrardan temizlemeye hoş geldin diyor. Şunu ver bakayım şöyle at.
As you know your employee handbook, completing missions awards you S-Corp credit
Üstümü değiştirdim mi bakayım kendime? Benim rengim ne?
Ben bakayım bakayım sarı.
used to spend at the employee benefits terminal.
Her yeri temizleyeceksin diyor.
Use it to upgrade your gear, learn
Bismillah burası.
<gasps> Baba kıyafete bak.
new skills through informational seminars, and even acquire
Baba bırakmadın
<laughs>
new looks for your.
Q'yla.
Uçuruyor kıyafeti. Neyse iyi oldu ama iyi temizle.
Our BizDev team informs me that usage of the terminal increases a cleaner's field efficiency and limb retention.
Tamam dur dur bir dakika bir dakika. Bir dakika ben bu kadar anlaşmıştım adamla. Lütfen bitti. Devamı için adamın bize para vermesi, sizin de videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar.
Beğenin.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bye bye.